Bu adam 29 yaşında ama evlendiği kız sadece 6 yaşındaydı. İngiltere Kralı II. Richard 1396'da 6 yaşındaki Isabella ile evlendi. Ama neden? Bu sadece bir evlilik değildi. İngiltere ve Fransa arasında bir siyasi anlaşmaydı. Ve bu tek örnek değil. Macaristan Kralı 1. Stephen 996'da 11 yaşındaki Gisela ile evlendi. Bu evlilikler genellikle toprak kazanmak, tahtı güçlendirmek veya savaşları önlemek için yapılıyordu. Ama bazen işler çığırından çıkıyordu. 1542'de İskoçya Kraliçesi Mary tahta geçtiğinde henüz 6 günlüktü. Peki tarih bitti mi sanıyorsunuz? Batı'da hala çocuk evlilikleri var. Amerika Birleşik Devletleri'nde 2000-2018 yılları arasında en az 300 bin çocuk evlendirildi. Kanada'da bazı eyaletlerde ebeveyn izniyle 16 yaşından küçük çocuklar evlendirilebiliyor. Ve İngiltere 2023'e kadar 16-17 yaşındaki çocuklar ebeveyn rızasıyla evlenebiliyordu. Geçmişte normal görülen bu evlilikler bugün büyük bir skandal olurdu. Ama hala dünyanın birçok yerinde çocuklar evlendiriliyor. Sence bunun önüne nasıl geçilmeli? Yorumlara yazın.